Osman ve ailesi artık şehrin dışındaki ücra çadırda yaşıyorlardı. Evleri, arabaları, paraları, yiyecek yemekleri bile yoktu. Artık çok fakirlerdi ve şehre de giremiyorlardı.
Ay bizim bu halimiz ne olacak böyle? Çok fakiriz.
Evet, tıpkı eski günlerdeki gibi fakir kaldık. Burada çadırda yaşıyoruz.
Canım ailem üzülmeyin, bir gün çok zengin olacağız, görürsünüz.
Ay oğlum iyi diyorsun da nasıl olacağız? Bizim hiç paramız yok.
Evet oğlum, bizim hiç paramız yok. Nereden bulacağız parayı?
Görürsünüz, ben okuyacağım, büyük adam olacağım, çok para kazanacağım, bütün şehri satın alacağız. O şehir bizim olacak, merak etmeyin, bütün binaları tek tek satın alacağız. Şehirdeki her şeyi alacağız, her şeyi.
Oğlum bizim daha ekmek alacak paramız yok. Sen şehri alacağız diyorsun.
Siz bana güvenin, her şeyi ben halledeceğim, merak etmeyin.
Sana güveniyoruz oğlum, sana güveniyoruz.
Tüm bu şehri satın aldığımızda Arda ve ailesinden intikamımızı da alacağız.
Merak etmeyin, Arda ve ailesi bizim hizmetçimiz olacak.
Tamam oğlum hadi sen okuluna geç kalma, okul saatin geldi.
Evet oğlum hadi, sen bizim gururumuzsun, geleceğimizsin, güveniyoruz sana. Okuluna git.
Tamam canım ailem, görüşürüz.
Evet çocuklar, dersimize hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk öğretmenim.
Hoş bulduk öğretmenim.
Ay öğretmenim, bugün beden eğitimi dersimiz vardı.
Evet çocuklar, bugün beden eğitimi dersimiz var. Ama yanımda sürpriz bir konuğum da var.
Ne, sürpriz konuk mu? Gene mi? Kim geldi?
Bugün inanılmaz bir konuğumuz var. Sınıfta beden eğitimi dersinde bizim yanımızda olacak.
Allah Allah, kim acaba bu ya? Çok merak ettim. Evet ya, ben de merak ettim. Acaba kim geldi?
Valla çok merak ediyoruz öğretmenim, kim geldi?
Kamera Vovo, Kamera Vovo, benim adım Lionel Messi.
Evet çocuklar, görmüş olduğunuz gibi bugünkü konuğumuz Lionel Messi. Yani dünyanın en iyi futbolcusu.
Vay be, Messi. Gerçek Messi mi bu?
Evet çocuklar, bizde sahtelik olmaz. Gerçek Messi gördüğünüz gibi.
Oha lan, gözlerime inanamıyorum. Messi okulumuza geldi.
Messi okulumuza geldi. Messi abi ne olur abi bir imza ver abi.
Çocuklar, benim adım Lionel Messi. Dünyanın en iyi futbolcusuyum.
İnanamıyorum ya, inanamıyorum. Gerçekten de Messi.
Evet çocuklar, Messi bugün beden eğitimi dersinde sizlerin futbol oynayışlarını seyredecek.
Evet çocuklar, bakalım aranızdan hanginiz futbol oynamayı iyi biliyor?
Messi abi, ben çok iyi biliyorum futbol oynamayı, yemin ederim.
Hayır, en iyi ben oynuyorum, en iyi ben oynuyorum.
Ulan siz oynamayı mı biliyorsunuz oğlum? En iyi ben oynarım Messi abi.
Evet çocuklar, birazdan hepinizin futbol oynayışlarına bakacağım, merak etmeyin.
Evet çocuklar, Messi sizin nasıl bir futbolu oynadığınızı görecek.
Vay be, harbiden de Messi geldi sınıfımıza, inanamıyorum.
İçinizdeki en iyi futbolcuyu seçeceğim ve ona büyük bir ödül vereceğim.
Hı, ödül mü? Nasıl yani, ne ödülü?
Evet çocuklar, gördüğünüz gibi ben çok zenginim ve servetimi yanımda getirdim. Aranızdaki en iyi futbolcu bu paraları kazanacak.
Oha, burada çok para var.
Evet çocuklar, doğru duydunuz. Aranızda en iyi futbol oynayan çocuk Buradaki paraların hepsini kazanacak.
Ay inanmıyorum, zengin olacak yani.
Burada tam olarak 15 milyon dolar para var. Çok fazla. Yani aranızdan birisi bugün zengin olacak. En iyi futbol oynayan çocuğa bu paraları vereceğim.
Vay be arkadaşlar, bu kadar paranız olsa ne yapardınız? Lütfen yorumlara yazın. Ay bu kadar param olsa kesin kendime çok güzel arabalar alırdım, evler alırdım.
Ula oğlum bu kadar param olsa bütün şehri satın alırım ya.
Vallahi ya bütün yemekleri satın alırım yerim.
Evet, o paralar benim olmalı. Ailemi kurtaracağım, sonra da bütün şehri satın alırım.
Arkadaşlar sizi baştan söylüyorum. O paraların hepsi benim olacak.
Hadi lan oradan, senin olacakmış. Oğlum en iyi futbol oynayan benim. O paralar benim hakkım.
Çok fazla heveslenmeyin siz yine de. En iyi futbolcu benim biliyorsunuz.
O paralar benim hakkım oğlum, kimseye vermem lan.
Evet, hepiniz çok iddialısınız. O zaman şimdi dışarıya çıkalım ve futbol oynamaya başlayalım.
Evet çocuklar, şimdi futbol sahamıza geçiyoruz. Bakalım bu paralar kimin olacak? Evet çocuklar, ben kaledeyim. Şimdi bana sırayla şut çekeceksiniz. Bakalım kimler gol atabilecek?
Evet çocuklar, futbol yarışması başlasın. İlk şutu Efekan çekiyor.
Ben hazırım. Golü atacağım şimdi, seyredin.
Hadi bakalım evladım, çek bakalım şutunu. Bakalım gol atabilecek misin?
Evet, Efekano Ronaldo. Efekano Ronaldo geliyor, vuruyor ve gol!
Wow, apıç arasından geçti.
İşte bu, golü attım, golü attım. O paralar benim olacak demiştim.
Evet, ilk golü Efekan atıyor. Şimdi sırada Alperen var.
Hazır mısınız öğretmenim? Şimdi sizi kaleye sokacağım, seyredin.
Hadi bakalım evladım, bakalım gol atabilecek misin?
Alperen Baba, Alperen Baba geliyor, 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 vurdu ve ha, olamaz. Hayır ya, çatıya vurdum, çok sert vurdum.
Wow evladım, çok kötü vurdun. Top resmen çatıya çıktı.
Alperen golü atamadı. Alperen elendi.
Hayır ya, o paralar benim olacaktı ya, of.
Sıradaki gelsin bakalım.
Sıra bende öğretmenim, seyredin, o kadar sert vuracağım ki yani göreceksiniz.
Bebek işçi topun başında. Bakalım bebek işçi golü atabilecek mi?
Bebek işçi evladım, vur bakalım evladım.
Seyredin öğretmenim, geliyorum şimdi, golü atacağım, göreceksiniz. He! Bakalım gol mü? Ah, kaçırdım. Hayır ya, az farkla dışarıda.
Bana gol atmak kolay değil demiştim.
Bebek işçi golü kaçırdı. Sıradaki gelsin.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Sıra bende öğretmenim. Göreceksiniz şimdi nasıl atıyorum, izleyin.
Eren evladım, bakalım sen atabilecek misin evladım?
Evet, Eren topun başında. Bakalım golü atabilecek mi? Vur bakalım Eren.
Hazır mısınız öğretmenim? Geliyor şimdi, seyredin. Hoppa ve gol.
İşte bu kadar basit.
Wow, ters köşeye gittik.
Kamera Vovo. Bravo sana, bravo Eren. Golü attın, bravo.
Ben atarım demiştim.
Evet, şimdi Osman gelsin bakalım. Osman atabilecek mi?
Bu Osman kesin atamaz çünkü çok velet.
Hayır atacağım, görürsünüz. Golü atacağım ve paralar da benim olacak.
Evet, bakalım Osman golü atabilecek mi?
Atacağım tabii ki. Seyredin şimdi, seyredin. Nasıl attığımı izleyin. Vuruyorum ve gol!
Wow, hergele güzel attı.
İnanılmaz bir gol. Bravo Osman, bravo.
İşte bu, attım golü.
Evet, golü atanlar Efekan, Eren ve Osman. Üçü golü atmayı başardı. Geriye kalanlar gol atamadı. Finale Efekan, Eren ve Osman kaldı.
İşte bu, finaldeyiz. Paralara çok yakınım.
Hiç boşuna heveslenmenizi tavsiye etmem. O paralar benim olacak.
Evet, şimdi final turuna geçiyoruz. Üçünüzden birisi buradan zengin ayrılacak.
Evet, o kişi ben olacağım. Teşekkürler.
Göreceğiz bakalım, göreceğiz.
Üçünüz de vuracaksınız. Bakalım golü kim atacak?
Evet çocuklar, şimdi ceza sahasına girin bakalım.
Şimdi buradan orta açacağım. Bakalım kafayla kaleye hanginiz atabilecek? Hazırsanız ortanız geliyor.
Buradayım, buradayım, aç ortayı. Ben atacağım golü, ben atacağım. Açın ortayı.
Hazır mıyız? Ortayı açıyorum.
Hazırız.
Evet, hazır mıyız? Orta geliyor. Ortanız geldi. Bakalım kim atacak?
Evet, Osman vuruyor ve gol! Golü Osman atıyor. Bravo. Golün tekrarını izleyelim. İçeriye doğru harika bir orta açtım ve Osman kafayla topu ağlara gönderdi. Bravo Osman.
Şuna bakın sayın seyirciler. Gerçekten çok iyiydi. Orta içeriye doğru geldi. Osman kafayla topu ağlara gönderdi. Böylelikle golü Osman attı ve bu paraların hepsi Osman'ın oldu.
İşte bu be, işte bu. Size demiştim. Zengin olacağım demiştim. Hayır ya, biz nasıl atamadık ya, of.
Allah kahretsin.
Wow, Osman güzel goldü. Bravo, tutamadım.
Gel bakalım Osman. Bu paraların hepsi senin oldu. Bravo. Al, istediğin gibi harca.
İşte şimdi bittiniz. Artık zenginim. Tüm bu şehri satın alacağım. Sizi de kölem yapacağım. Artık bu şehir bundan böyle benimdir, tamam mı? Bu kadar parayla bu şehrin hepsini satın alabilirim.
Efekan oğlum, ayva yedik biz, ne yapacağız? Osman ve ailesi bütün şehri satın alırsa biz sokakta kalırız.
Evet, sizin evlerinizde satın alacağım. Sizi sokağa atacağım, görürsünüz.
İstediğini yapabilirsin çünkü bu paralar senin. Bu paralar harca harca bitmez.
Canım ailem, bakın ben futbolcu oldum. Bu paraların hepsi bizim.
Ne, bu paralar bizim mi?
Oha evladım, sen bunu nereden buldun oğlum? Canım oğlum Osman.
Okulda futbol oynadım, birinci oldum. Bu paralar benim oldu. Artık zenginiz. Tüm şehri satın alabilecek kadar paramız var artık canım ailem, fakir değiliz.
Ay inanmıyorum, biz artık şimdi zengin mi olduk? Aa!
Benim canım oğlum, ben sana güveniyordum. Başaracağını biliyordum. Şimdi bütün şehri satın alacağız.
Evet hadi ilk önce gidip kendimize güzel kıyafetler alalım.
Evet, bu eski yırtık pırtık kıyafetlerden kurtulalım artık.
Sonra da kendimize güzel bir ev alalım.
Evet, annem haklı, ev almadan olmaz. Güzel de bir ev alırız.
Ne evi, villa alırız villa, hatta kral sarayı alırız saray.
Ay evet.
Ev aldıktan sonra da araba alırız. Süper olur, arabaya bineriz.
Evet, kırmızı Lamborghini alalım, çok hızlı gidiyor çok.
Ay yaşasın, artık zenginiz. Diğer videoda tüm şehri satın alalım.
Merak etmeyin, bir dahaki videoda bütün şehri satın alacağız. Şehirdeki herkesi kölemiz yapacağız.